Üç buçuk diyor, kasaya gidiyorsun yedi buçuk lira diyor. Niye, ne oldu diyorum. Ya başka bir marka diyor. Marka değil ama fiyat aynı. Alacağım malzeme de aynı. Sadece bu baş bu biraz daha pahalı diyor. Ama değişen bir şey yok. Aynı şey. Mal aynı. E, geri bırakıyorum. Geri bırakıyorum. Ya fiyatları kontrol edin diyorum. Ama kasada farklı, alırken farklı fiyat olduğu zaman itiraz ediyorum tabii. Belediyelerin takip etmesi lazım bu işleri. Özellikle belediyelerin.
Fişte zaten belli oluyor. Genelde yani aldığımız ürünler. Bakıyoruz uygun fiyat oluyor. Kasaya gidiyoruz, bir dünya para ödüyoruz yani. Ondan anlıyoruz ne olduğunu yani. Örnek olarak e, market adı vermeyeyim tabii. Gidiyorum e, çocuğuma bez alıyorum ya da ıslak mendil alıyorum. E, bakıyorum fiyatı e, orada uygun gözüküyor ya da o gün indirime girmiş bir ürün oluyor. Ondan sonra eve geldiğim zaman fark ediyorum ki e, fiş, e, fişe baktığım zaman fark ediyorum, eve geldiğim zaman farklı oluyor. Yani yaşadım yani böyle bir durum. Son zamanlarda daha çok yaşadım zaten. Özellikle bu zam olayları falan geldikten sonra daha çok yaşadım. Hiç itiraz etmedim. Maalesef etmedim yani. Hani hiç böyle müdahale etmedim yani. Eve geldim öyle baktım, fark ettim. Sonradan da zaten o markete gitmedim.
Marketlerde durmadan fiyatları değiştiği için eee, çok karşılaştık. Etiket fiyatlarıyla oradaki fiyatlar uyuşmuyor. Yani cebindeki cebimizdeki parayla aldığımız ürün gidiyoruz kasaya eee, yetersiz diyorlar para olarak. Çok karşılaştık yani. Her yerde oluyor. Şu an bu kitap bile etiket fiyatını eee, şey karalamışlar, göremiyoruz yani. İlla internetten veya şeylerden almamız gerekiyor o yüzden. Ya etiket fiyatlarından çok e, eski fiyatları e, hemen değiştiriyorlar. E, güncellenmiş fiyatları hemen yazmıyorlar oraya. İnternet üzerindeki fiyatlarla aynı değil. Daha çok oynuyorlar. Fazla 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 fiyatlar yazıyorlar.
Bir arkadaş e, temizlik malzemesi almaya kalktı. Kasaya geldi. Kasadaki fiyatla raftaki fiyatın arasında çok büyük değişiklik var. Hemen hemen de on lira gibi bir fark var. Ondan karşılaştım. Geldi kasaya itiraz etti. E, raftaki fiyatından kasa fiyatı aynen değil dedi. Geldi itiraz etti. Tekrar özür diledi kasadaki e, raftaki fiyattan verdi yani. İptal etmeseydi raftaki e, kasadaki geçen fiyatı ödemek mecburiyetinde kalacaktı. Eğer uyanık davranmasaydı. Tabii tabii kesinlikle bakacaksın yani ne alıyorsan ne yapıyorsan hepsini kesinlikle araştırarak alacaksın yani. Araştırarak almazsan zaten kazıklanmak elde değil yani. Başka şimdi şöylece raftaki fiyatlarına, fiyatlara baktığın zaman rayiç bir e, fiyat artışı var. Yani gözden görünür değil yani gerçekten müthiş bir e, fiyat artışı var yani. Yok petrol diyorlar, yok şu diyorlar, yok bu diyorlar ama hepsi yani insanlara elinden fırsat geçti miydi elinde fırsatı değerlendirmeye çalışıyor. İnsan olarak hepimiz aynıyız yani. Sadece birimiz değil yani.
Dün bir yerde market ismi vermeyeyim. Tamam mı? Bir yerde yüz on dokuz lira kilosu sucuğun. Şimdi bir yerde de şimdi çıktım şuradan. Tamam mı? yüz altmış dokuz lira. Aradaki fark bu. elli, elli bin lira, kırk bin lira fark var. Aynı marka canım. Aynı sucuk yüz altmış dokuz lira B markette. A markette de misal yüz on dokuz lira. Zeytinyağı da öyle. Zeytinyağı derken şey yani ayçiçek yağı. Bir yerde kırk beş lira, bir yerde otuz, yirmi üç, yirmi bir, yirmi beş lira. E fark bu maalesef.